Buyurun efendim.
Bu neli?
Havyarlı efendim.
Bu?
Peynirli.
Seç artık birini istersen.
Afiyet.
Murat, onlardan birkaç tane atar mısın cebine?
Afiyet.
Vallahi gelince anlatırım artık Kurt.
Sizinle tanıştığımızı sanmıyorum. Öyle değil mi?
Ben Didem Akçam, Mr. McNamara. Yatırımdan.
Çok memnun oldum. Nasılsınız?
Teşekkürler. Arkadaşım Salih Kerimoğlu.
Bay Kerimoğlu, nasılsınız?
Eviniz çok güzel.
Evet. Teşekkür ederim. Söyler misiniz? Bu yatırım neden Çin'de macera arıyor? Hatta İran'da? Sizin bir atasözünüz var. Şöyle, dost acı söyler. Ama Kerimoğlu, bu halinizle silahsız düelloya çıkmış bir cowboy'a benziyorsunuz. Çok üzgünüm.
Belki de çizmemizde bir şeyler gizliyoruzdur Mr. McNamara. Olamaz mı?
Belki de öyle. Belki de bir şeyler içmeli ve biraz spekülasyon yapmalıyız ha? Hazır iki genç bankacıyı bulmuşken.
Semih sen burada kal.
Efendim yalnız girmeniz.
Tamam, sorun yok, merak etme.
Peki efendim. Ben arka taraftayım. İrtibatta olalım. Tamam.
Sana badem ezmesi getirdim.
Yaşlı bir adamın kalbine nasıl gireceğini gayet iyi biliyoruz.
Aa Steve, bunu hakaret olarak mı kabul etmeliyim? Seninle aynı yaşlarda olduğumuzu sanıyorum.
Yo, ben Robert Kolej'de ders verirken sen aşağı yukarı 16-17 yaşlarında falandın. Hatırlıyor musun, sana bir gün Mary dedim diye ortalığı birbirine katmıştın.
Kişisel alma. Sadece birilerinin bana isim koyması hoşuma gitmiyor, o kadar.
Biliyorum. Buraya kilisenin havasını koklamaya gelmedin herhalde.
Doğrusu hayır. Canım hava almak istediğinde Steve, hala Süleymaniye'ye gidiyorum.
Biliyorum, inatçısın. <clears throat> Peki badem ezmesi hatırına bu akşam ne konuşacağız?
Biri var. Şimdilerde Türkiye'de. David McNamara.
Evet.
Bu isim bana geldiği kadar sana da ilginç gelmiyor mu Steve?
Meryem, ben bir rahibim. İsimlerden konuşamam. Dedim ya, ben bir rahibim. Ama önce Peter Miller, sonra Amerikalı Bay Steve Miller. Bunu hayatım boyunca söylemekten çekinmedim. Ben bir rahibim. Doğal olarak bütün dünyanın Hristiyan olmasını arzu ederim ve bunun için de çalışırım. Özellikle Türklerin. Sen de dahil tabii.
Biz Türkler kararımızı çoktan verdik Steve. Bu senin için çılgın bir fantazi olarak kalsın. Hadi şu McNamara'dan konuşalım.
İsim yok demiştim.
Tamam.
Sana da ikram etmemiştim ama.
Hepsi senin için, beni düşünme.
Amerika'ya bakan herkes farklı bir şey görür. Milyonların hayatı zayıflama programları ve bitmez tükenmez konut kredilerini, taksitlerini ödemekle geçer. Ama küçük bir azınlık vardır. Küçük ama etkili. Onlar benim gibi saf işler yapmazlar.
Meryem, dünyayı değiştirmek istiyorlar. Belki de Tanrı olmak istiyorlar. Türkiye'yi, Nijerya'yı, Tibet'i, hatta Burkina Faso'yu. Ve bunları yaparken Amerikan denizcilerinin ölmesi, sürgünler, katliamlar onlar için hiç önemli değil. Dünyadaki her 10 doların 8 dolarını alan bir azınlık bu. Her yerde elleri ve gözleri var. Belki burada bile. Sıradan insanların onlara karşı çıkması bir yana onları hissetmiyorlar. Farkına bile varmıyorlar. Kara petrol ve yeşil dolar için yapamayacakları hiçbir şey yok. Her şey onların elinde. Amerika'nın banyolarında oturan insanlar ancak Irak Harbi bittikten sonra, Körfez'den gemilerimiz çekildikten sonra harbi tartışabildiler. Savaş sendromlu Amerikalılar karton kutular içinde homeless olurken onlar diğer dünyalara ve avlarına doğru yönelirler. İsa'nın yolu bu değildi Meryem.
Bunu anlıyorum Steve. Ama bu yol Türkiye'nin de yolu değil.
Türkiye veya başka ülke. Bu adamlar için bir ülke yoktur. Hatta kendi ülkeleri bile. Amerikalı, İngiliz, Fransız ya da İtalyan değil onlar. Onlar Tanrı korusun şeytan neredeyse oradalar. Eğer şartlar oluşur da iki şeyin kokusunu alırlarsa,
İki şey. Nedir o iki şey?
pazar ve petrol. Eğer söz konusu olan bunlar olursa, o zaman senin ülkende de başka ülkelerde de sadece bir operasyon konusu olurlar o kadar. Onlar insanlardan söz etmez. Onlar çocuklardan söz etmezler. Kutsal kitaplardan, insanlıktan ve Tanrı'dan asla söz etmezler. Onlar için insan bir sayı olur. Ülke kesilip biçilecek bir sınır. Türkiye, 2000 yıl sonra Kudüs'te yeni bir tapınak yapılıyorsa, Anadolu'da 1000 yıl sonra neler yapılabilirdi bir düşün. O söylediğin kişi McNamara. Bu saydığım insanların en çılgınıdır. Eğer onunla karşı karşıyasan dikkat etmeni öneririm.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Steve, biliyor musun? Bir gün seninle yemek yemeliyiz.
Hiç inandırıcı değilsin. Peki sen neler biliyorsun, söylemeyecek misin?
Şuna ne dersin? Matta 17 ve 18. Damda olan inmesin, tarlada olan dönmesin.
Eğer bu size söylendiyse işiniz zor. Bu kıyamet değil ama kıyamete yakın bir şey yaşayacaksınız. İşiniz çok zor.
Sana bir şey söyleyeyim mi Steve? Biz böyle tehditleri çok gördük. Ama şuna inan. Adım Meryem kaldığı sürece vız gelir tırıs gider. Hoşça kal.